Avukat hanım.
Yakalandığını haber verdiler.
Şimdi ifadeye gidecek.
Kimmiş? Hırsız mıymış?
Halil Tekin adı. Tanıyor musunuz?
Halil Tekin mi?
Heh, geliyor.
Halil Tekin? Cennet Tekin'in oğlu.
Siz... Annem ne alaka anlamadım.
Karakoldan çağırmamış olsalardı yarım saat önce buluşacaktık.
Zeynep Önder.
Hı hı.
Ay ben böyle işin ya. Ya bakın benim meselem sizde değil. Tamam mı? Yani bir istemeyerek, yani istemeyerek değil de bir yanlışlıkla bir durum oldu. Benim meselem size değil.
Kimin neydi meseleniz?
Zeynep Hanım. Kusura bakmayın, size dahil ettik bu tatsız duruma. İfadesi alındı mı?
Şimdi gidiyoruz.
Seni bekledim ifademi al diye. Gel alsana bir ifademi. Gel al bir benden ifade gel.
Çok konuşma, hadi yürü.
Kopuk işte. Neyse geri kalanını ben hallederim. Siz daha fazla yorulmayın isterseniz.
Bir saniye, bu kulüpteki koruma sizin aranızda bir mesele mi geçti?
200 liralık bahşiş beyefendinin gururunu incitmiş.
Ha. 200 lira için arabayı parçaladı.
Kafanızı karıştırmayın siz bunlarla. İzninizle ben bir komiserle konuşacağım.
Ne yapacaksınız? Şikayetçi mi olacaksınız?
Prosedür neyse o. Pardon. Komiser bey içeride mi acaba?
Prosedür belli. 4 aydan 3 yıla kadar hapis cezası. Ardından da para cezası şartıyla tahliye. Şöyle yapsak, sizin zararınızı tazmin etse, siz de şikayetinizi geri çekseniz.
Neden böyle bir şey istiyorsunuz benden?
Annesi Cennet Tekin, müvekkilim de vefat etti. Oğlunun ifadesine ihtiyacım var.
Bu yüzden mi koruyorsunuz o saldırganı? Küçük şahsi hesaplar bunlar Zeynep Hanım. Açıkçası beni çok şaşırttınız. Hatırlatmama gerek var mı bilmiyorum ama eğer çok istiyorsanız ifadesini gözaltında da alabilirsiniz.
Yakalandı, cezasını da çekecek. Hayır, siz neden gözaltında kalmasını istediğinizi anlayamadım. Siz burnu sürtsün istiyorsunuz. Yani adaletin verdiği ceza size yeterli gelmedi. Çok pardon. Şahsi küçük hesaplar demiştiniz değil mi?
Buyurun avukat bey.
Kahretsin, kahretsin.